Herkese merhabalar arkadaşlar. 9 Koşulu İstanbul programına hoş geldiniz diyoruz. Adana'da da aynen böyle bir program var. 26 Şubat Cumartesi günü yarışlarıyla sizlerle birlikteyiz. 5'i çeyrek geçe ilk yarış başlıyor İstanbul'da. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 sentetikte koşulacak bir yarış. 17 gün evvel 3. olan Ezelhan Gökhan Kocakaya ile buranın ilk safkanı ve Özcan Yıldırım'la Kop'ta 17 gün evvel 4. olmuş bir isim. Burada ikinci isimdir diyorum. 12 safkan var. Ancak ben burada 2 safkan 3 ve 4 yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şayet başka özellikle beğendiğiniz bir isim varsa diye burayı az tutuyorum ki ilave yapabilirsiniz. Burada özellikle işini merak ettiğim aslında bir safkan vardı. Gökhan Gökçe ile birlikte Persecution. Ancak bu safkanın idmanı olmadığı için şu anda bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar bu isimle ilgili. Tekrarlayayım, 3-4 diyorum. Yanına beğendiğiniz isim ilave edebilirsiniz. Serbestsiniz diyorum burada. İkinci koşu 5 safkan start alıyor. Kısa vade 6. 4 yaş Arap atları 2000 mesafe sentetik piste çıkacaklar. Arkadaşlar gerçekten birbirinden iyi safkanlar start alıyor burada. Bay Reisoğlu, Şimşek Efe, Afşar, Dobi, Sadekar. Bu koşuda arkadaşlar gerçekten bunların hepsinin iyi olduğunu bilerek ona göre bir mantıklı bir kupon tercihi yapmamız lazım. Önce bir idman göstereyim sizlere. 41-80 26-80'le birlikte Bay Reisoğlu burada iyi bir iş yapmış vaziyette. 25-80'li Şimşek Efe de iyi diyebiliriz ama onun sadece 400 çalıştığını düşünürsek bu da normaldir. Sadekar burada 45-29 açıkçası bir problemi var mı bilmiyorum ama yani rahat bırakılmış bir işe göre bile çok bana rahat geldi. Fazla rahat geldi. Neredeyse kenter seviyesine gelmiş Safkan. Biraz daha iyi olabilirdi o işi. Nedendir bu böyle? Nedenini bilmediğim için çok fazla bir şey söylemek istemiyorum, yanıltıcı bir yorum. Arkadaşlar şimdi gelelim buradaki tahminimize. Ben burada arkadaşlar 1 numara Bay Reisoğlu tek diyorum. Alternatif tek olarak alabilirsiniz bu safkanı. İsteyenler buraya tabii ki Şimşek Efe olsun, diğer safkanlar olsun beğendiği bir ismi yazabilirler. Ben 1 numara Bay Reisoğlu tek diyorum bu koşuya. Hem yüksek handikapı hem düşük kilosu diyebiliriz yani. Hani düşük kilodan kastım tabii rakipleriyle kıyaslandığında değil arkadaşlar. Genel manada. Yani şimdi bu safkan burada 63 kiloda koşuyorsaydı tabii ki performansı daha farklı olacaktı. O yüzden 56 kiloda ben son olacağını düşünmüyorum. Seyfettin Çalbatur koşusu kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar iki yarıştır kazanan bir isim. İki yarış koşmuş zaten 61 handikapla birlikte Gold Opulent Gökhan Kocakaya ile birlikte burada arkadaşlar benim favorimdir. Bu safkanı yine alternatif tek olarak alabilirsiniz. Neden böyle diyorum? Ya ikinci koşuda ya üçüncü koşuda tek geçebilirsiniz arkadaşlar. Rakipleri de burada 1 numara Cafer Bey Gökhan Gökçe ile birlikte. Burada da 2 numara Şimşek Efe özellikle diyebiliriz. Mesela arkadaşlar bu üçüncü koşuda 4 numarayı alternatif tek alıyoruz. İsteyenler 1 numara Cafer Bey'i düşünebilirler. Bu iki ayaktan birinde tek geçmeye özen gösterelim. Eğer böyle bir şey yaparsak bir bankomuz olmasa bile mesela örnek verelim. Banko gördüğünüz bir safkan yoksa bile bu iki ayaktan birini tek geçerek risk alarak altılıda tekiniz olabilir.
Nitekim ben burada 4 numara Gold Opulent'in tek geçirebileceğini, yukarıda da Bay Reisoğlu'nun tek geçirebileceğini öngörüyorum. Dördüncü koşu 17 handikap 4 yukarı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada önceliğimizi Happy Time'a vereceğiz. Akın Sözen'le 4 numara. Son yarışı 17 gün evvel ikinci olmuş bir isim. 1.24.37'lik güzel bir derecesi de var. Burada galibiyet elde edebilecek bir derece. Yanına Dragonborn'u yazıyoruz. 1 numara 21 gün evvel ikinci oldu. Cemal Paso ile aprantisiyle 60 kiloda start alacak. Baktığımızda 1-4 buranın avantajlı ikilisidir. Peşine 6 numara Winner Gets It All diyoruz Gökhan Kocakaya ile birlikte. O da en son 17 gün evvel bir yarış kazandı. Arkadaşlar burada 1-4-6 küçük kupondur. Genişletilmiş kuponda buraya 8 numara yazılabilir. Ekürler yazılabilir. Bir de 9 numara Libertalia'yı da ekleyebilirsiniz. Yani neredeyse burada geniş kuponda hepsine doğru gider. Onu belirtelim. Ama 1-4-6 buranın küçük kupondur. Genişletilmiş halde de dediğim gibi buraya 5 numara ya daha doğrusu 7 numara için burada yazıyoruz ama hani fark etmez o. 8 numara ve 9 numara da ilave yapılabilir. 5. koşuya geldik. Meydan 3 yaşlı İngilizler 1300 mesafe sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada öncelikle bir 49 gün evvel start almış bir safkan var. Gördüğünüz gibi 2 numara. Onun bir idmanını göstereyim size. 49-70 24.5 gördüğünüz gibi idmanı. Yani bu iyi bir iş. Onu belirtelim. Safkanın şu anda bir problem olduğunu düşünmüyorum ben. Bu ismi yazalım. 2 numarayı. 1 numara Nevzat Avcı ile start alıyor Ahbap. 21 gün evvel üçüncülüğü var. Bunu da yazalım derim. Mehmet Kaya ile Lice Fırtınası. Mehmet Kaya ile birlikte start alacak olan bu safkan 17 gün evvel dördüncülüğü var. Bu ismi de yazalım ve Make a Fire buraya son olarak yazacağımız isim Mustafa Çiçek'le en son 21 gün evvel de bir ikinciliği olan bir isim. Tabi burada mesela Mr. Tekin tercih edenler olabilir, belki Gökhan Kocakaya biniyor diye ya da Vedat Abiş'le birlikte Never Alone, yani yazılabilecek isimler var arkadaşlar kesinlikle. Ya da Iron Fist mesela Özcan Yıldırım'la start alacak. Bunlar da değerlendirilebilir. Ben buraya arkadaşlar küçük kupon vereceğim. Genişi size bırakıyorum. Neticede maiden bir yarış. 1-2 peşine arkadaşlar 4-8 şeklinde buranın küçük kuponunu veriyorum. Genişletilmiş hale düzeltiyorum, pardon şu 4'ü safkanın dördüncülüğüne şey yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. 1, 2, 7, 8 buranın arkadaşlar küçük kupondur. Genişletilmiş kuponda beğendiğiniz diğer safkanları ilave etmeniz yeterli olacaktır. 6. koşu 14 handikap dişilere mahsus H2 3 yaşlı İngilizler 1400 mesafe sentetik pist yarışı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 60 kiloda Mustafa Çiçek'le ve 60 kiloda Mehmet Kaya ile birlikte start alacak olan 1 ve 2 numara en yüksek handikapa sahip isimler konumundalar. Burası zorlu bir yarış, onu belirtelim. Kesinlikle yani hiç kolay olmayacak burada. Özellikle 1, 2, 3, 4 arkadaşlar bu 4 safkan bunlardan birisi kazanacaktır. Geniş kuponda bu 4 ismi yazalım derim. İsteyenler Görkem Özçelik'le birlikte Satellite 5 numarayı da dahil edebilirler buraya. Geniş bir kuponda.
Küçültülmüş bir kupondayız arkadaşlar. Ben burada 1-2 diyorum. Yani 1-2 burada küçük kupon. 3, 4 ve de 5 numarada geniş kuponda yazılabilir diyorum. Çok fazla bir detaylandırmaya gerek yok. Safkanların zaten performanslarını görüyorsunuz. Derecelerini görüyorsunuz. Burayı geçiyoruz. 7. koşuya geldik. Mrs. Atkins koşusu kısa vade 7 dişi. 4 yukarı İngilizler 1500 metre sentetik pist yarışı. Arkadaşlar işte burada geldik şimdi ikinci altılımızın tekine diyebileceğimiz koşu. Arkadaşlar 1 numara Atomic Blonde Gökhan Kocakaya ile birlikte 56 kiloda burada tekimizdir. Son 4 yarışında kazanmış bir safkan. En son 31 gün evvel start almış. Yani bu sene açıkçası bayağı da güzel de korunarak getirilmiş safkan, dinlendirilerek getirilmiş de diyebiliriz. Her ne kadar burada en iyi derece 1.29.64 ile birlikte 2 numara Çirçuz'da olsa da ben burada açıkçası 1 numara Atomic Blonde'ın geçileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden tek veriyorum. Çünkü safkan çok formda, yüksek handikaplı, rakiplerinden daha iyi. Burada bir 4 numara Prior bir tek aynı handikapta gördüğünüz gibi 101, ancak o da 139 günlük bir arayla geliyor. O yüzden ben burada arkadaşlar 1 numara Atomic Blonde tek diyorum ve geçiyorum 8. koşuya. Şart 4 bir yarış, X1'li gördüğünüz gibi Temmuz'dan beri doldurmamış. 4 yukarı Arap atları 1300 sentetikte çıkacaklar. 17 gün evvel yarış kazanan Mustafa Çiçek'le Gurbet Ateşi 6 numara. 7 numara Muzo Baba Mehmet Kaya ile en son 14 gün evvel 3. oldu. 8 numara Yollar Az Özcan Yıldırım'la birlikte 17 gün evvel de bir 4.lüğü var. Ve son olarak 9 numara Blake Grape arkadaşlar Adem Aslan'la en son 14 gün evvel 2. olan bir isim, buraya yazıyoruz. 6, 7, 8, 9 buranın küçük kupondur. Genişletilmiş bir kuponda burada beğendiğiniz diğer safkanları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diyorum bu şekilde. Ve geldik 9. koşuya arkadaşlar. Son yarışa geldik. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 sentetik pist yarışı. Şimdi burada öncelikle 1 numara Algoritma ilk kez start alacak. Gökhan Gökçe biniyor. Bir Lionheart temsilcisi. Bu isme dikkat edelim derim. Açıkçası burada sürpriz yapabilir hiç start almamış olmasına rağmen. Aynı şekilde 5 numara Dems Victory Özcan Yıldırım'la birlikte start alıyor. O isme de dikkat edelim arkadaşlar. Mustafa Çiçekli 6 numara Gracias, o da ilk kez start alacak. Bu isme de dikkat diyorum. O da bir Luxor, Victory Gallop. Çok iyi orijinlerle gelen safkanlar bunlar. Dikkat etmekte fayda var. İyi jokeyler biniyor aynı zamanda. Saadettin Boyraz'la Overthrown 8 numara. Sensei Akın Sözen'le ve Tum Turaklı 10 numara Mehmet Kaya ile birlikte buranın arkadaşlar ben bu şekilde yazılmasını öneriyorum. Daha da genişletebilirsiniz burayı. Zaten tekimiz olduğu için 5 safkan buraya yazılmasını ben uygun buluyorum. 12 safkanda 5 isim. İsteyenler 6'ya da çıkabilirler. Yarı yarıya hale getirebilirler. Bu şekilde arkadaşlar bitiriyoruz. Bu koşuda zaten 4 tane isim verdik. 6, 7, 8, 9 dedik.
Evet, 4 tane isim verdik. 6, 7, 8, 9. Buraya Atomic Blonde tek dedik arkadaşlar. Buraya 1, 2 öncelikli isteyenler 4, 5'e 3, 4, 5'i de yapabilirler dedik yanına. Burada da zaten arkadaşlar tahminimizi belirtmiştik. Özellikle 1 ve 2 numaraya başta olmak üzere yazıyorduk. Burada 1, 4, 6 küçük kupon dedik arkadaşlar. Burada Cafer Bey ve Gold Opulent arasındaydık. Gold Opulent alternatif tek dedik. Burada da Bay Reisoğlu alternatif tek dedik. İsteyenler Şimşek Efe'yi değerlendirebilirler dedik arkadaşlar. Bu şekilde bu programın da sonuna geldik. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.